Bahar!
Ne oldu, geldi mi? Nasılım?
Güzel. İlacını getirdim. İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen de iyisin inşallah. Ha?
Bahar. Korkuttun beni.
Ya evet ya. Bir daha vallahi senin karşında bayılmayacağım öyle. Git kenara bayıl ya. Ortada öyle lop diye olmuyor. Hiç yakışmadı yani. Yapmam bir daha ben.
Bak, koşturma şimdi, tamam mı? Dinlen biraz. Benim için.
Tamam. Acayip ağır hareket edeceğim. Şimdi yavaşça. Ya.
Bahar. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum abla.
O zaman kendine biraz daha iyi bak. Acelemiz yok. Daha kocaman bir hayat var önümüzde.
Geldi bak.
Erken geldim galiba.
Geç bile kaldım. O kadar yaptık, soğumasın. Hadi gel.
Geliyorum ben. Sen keyfine bak, tamam?
Onu biraz yerlesene, sönmesin.
Ha çok biliyorsun, al sen yap.
Ali amma alıngansın ya.
Ha bir kere de kendi yapsa da görsek ha. <laughs>
Of amma konuştun abi ya. Sanki şey uzay bilimi. Ver.
Ha.
Ah! Hmm. Hmm. Sıcak ya bu.
Bırak bırak. Size kalırsa aç kalacağız.
Bak öğren nasıl yapıyor. Şap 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 şap.
Ya iki saattir şap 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 Karate Kid'e döndük ha. Bir yemek yemedik. <laughs> Geç.
Bahar hadi otur sen de.
Ezel abi bak, babam ne aldı bana. Ama daha bitmedi. Boyayacağız.
Gel bakayım otur şöyle.
Ezel abi, sen de kumarbaz mısın?
Can, aa. Ne biçim laf öyle o?
Babam dedi anne bir kere.
Baban da kumarbaz değil, Ezel abin de. Kumar kötü bir şey.
Biliyorum anne. Çocuk muyum ben?
Vallahi bazen ben de anlamıyorum.
Ne oldu?
Yok bir şey. Yok. Özür dilerim. Bir şey yapınca bir şey hatırladım da. Yan birini hatırladım.
Pek sevmediğiniz biri galiba.
Yok öyle değil. Unutmak istediğim biri diyelim.
Bana mı benzettiniz?
Yok. Yani andırıyor sizi de. Başkaydı o.
Ya yağmur yağacakmış, içeri girelim diyorlar.
Aa, sen et yemezsin ki.
E, yemem de Ali abi hazırlamış işte, özene özene bir şey diyemedim.
Hadi biz içeri girelim.
Toparlayalım buraları. İçeri geçiyoruz, yağmur yağıyor.
Ya çok güzel burası, girmeyelim içeri.
Hava bozacak.
Fikrim var.
Can, hadi Bahar'la Ezel abine söyle onlar da gelsinler içeri.